Mezuniyet hakkında şunları konuşmak isterim. dört artı bir değil mi? beş yılımızı e, Erciyes İlahiyat Fakültesi'nde e, gururla harcadık. Severek e, geçirdik beş yılımızı. Hocalarımızdan memnunuz. Arkadaşlardan memnunuz. Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nden memnunuz. Yani ben e, bir daha beş yılı aynı fakültede geçirmeyi isterim yani.
Eyvallah hocam.
İnşallah boşa çekmiyorum.
Yok, asla boşa çekmiyorum. Koyacağız. <laughs> Kadir hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam siz, sizler neler söylemek istersiniz bizim mezuniyetimiz hakkında?
Teşekkür ederim. Hocam, öğrenci arkadaşlarımızın hepsine de e, muvaffakiyetler, başarılar dileriz. Böyle dört beş yıllık bir süreci başarıyla tamamladılar. Bundan sonraki hayatlarında da başarılar diliyoruz. E, Şen şakrak bir dönem e, geçirdik beraberce. İnşallah bundan sonraki hayatlarının da böyle bu şekilde şen şakrak ve eğlenceli bir şekilde, neşeli bir şekilde geçmesini temenni ederim. Başarılar dilerim.
Hocam Allah razı olsun. Hocam bir konuşma almayalım.
Orada Kadir Hoca varken
Kadir Hoca'yı aldık hocam. Az önce Kadir Hoca'yı aldık.
Süleyman Hocam sizden.
Hocam bir, bir şeyler alabilirim.
Ne konuşalım ki?
Hocam mezuniyetimiz hakkında ne, ne düşündüğünüzü, o
Doğaçlama,
Ya hocam
açlama.
doğaçlama.
söyle, sen söyle ne diyelim işte.
Yani hepinize hayırlı, mutlu e, mezuniyetler diliyoruz.
Sen sosyoloji hocasısın.
Bundan sonraki hayatınız için başarılar, muvaffakiyetler.
Allah razı olsun.
Yani e, her şey gönlünüzce olsun.
Allah razı olsun.
Ama arada bir bizi de görün.
<laughs> Tabii ki.
Tamam mı?
Süleyman hocam siz bir şeyler.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Allah razı olsun hocam.
Başarılar dileriz.
Eyvallah. Çok sağ olun. Mezuniyet hakkında ne düşünüyorsun? Mezun musun?
Mezuniyet hakkında mezun olabilenler düşünebilir de bizim pek bir şey düşünmek gibi bir durumumuz söz konusu değil. Ancak bütleri düşünüyoruz.
Estağfurullah. Evet, Abdullah hocamız geldi. Abdullah hocamız hakkında bir şeyler söylemek ister misin abi? Kendisi maşallah.
Abdullah hocamızı ben çok seviyorum.
Helal olsun.
Sana istediğini vermeyeceğim.
Tezgah lan bu. Tezgah lan!
Abdullah hocam ciddi söylüyorum. Hani birçok öğrenci belki Abdullah hocamdan artık yani yeter artık e, diyecek duruma gelmişlerdir ama okulumuzda Abdullah Benli'nin olması e, eğitim kalitemiz açısından mükemmel bir şey olduğunu düşünüyorum ve mutlaka Abdullah hocamın emekliye kadar bu okulda durması gerektiğini düşünüyorum.
Estağfurullah. Çok kıymetli, çok kıymetli bir insan değil mi? Eyvallah. Maşallah. Eyvallah. Hocam bizim hakkımızda, yani mezuniyet hakkında neler söylemek istersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun hepinize. Rabbim e, her işinizde hayırla karşılaşmayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Hayırlı işler, hayırlı eşler nasip eylesin.
Allah razı olsun hocam. Hocam sizden?
Tebrik ediyorum. Bu güzel günlerinizde hep birlikte beraber olmak nasip. Daha nice güzel günlere ulaşmanız temennisi.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkürler. Eyvallah. Arkadaşlar şöyle mezuniyet hakkında kısa söyleyecekleriniz varsa E K M'ye eklenecektir. Konuşmak isteyen var mı?
Two hours later.
Zoru hallederiz ama imkansız biraz zaman alır. Yani çoğu şeyi hallettik şükür.
Eyvallah.
Bundan sonra da bakalım diğerlerini halledeceğiz.
Tek tek dersi de halledeceğini düşünüyorsun inşallah.
İnşallah düşünüyorum tabii ki.
Şöyle büyük bardağa, su bardağı gibi bir bardağa çayı koydu. Şu maşayla, küçük maşa var hani e, kesme şekeri alıp atıyorsun ya. Adam alıyor, atıyor, alıyor, atıyor, alıyor.
Öncelikle beş yılı bitirdik. Rabbime şükürler olsun, mezun olduk. Burada da bugün inşallah hocalarımızın ayarlamış olduğu, özellikle yani bizim ekibin, yani mezuniyet grubu ekibinin ayarlamış olduğu yemeğe geçeceğiz. Burada şunu söylemek istiyorum. Yani arka planda çalışan çok güzel insanlar vardı. Hepsine birer birer ben şahit olduğum için teşekkür ediyorum. Ve bütün şu an öğrenci kardeşlerimiz burada mezuniyeti kutluyorlar aynı zamanda. Son zamanlarımız, son yemeklerimiz. Diyeceklerim bunlar. Teşekkürler. Evet. Eren Hocam, mezun oluyorsun.
Evet.
Ne, ne düşünüyorsun?
Evet, çok mutluyuz ama bir yandan da buruk bir sevinç var içimizde. Çünkü alttan dört dönem kuran İnşallah geçeceğiz. Abdullah hocam, Yakup hocam yardımcı olursa seneye inşallah bitirmeyi düşünüyoruz.
Eyvallah.
Hayırlısı olsun ya, bizim acelemiz yok. Eğitim aşkıyla yanan bir öğrenciyim.
Hay maşallah.
İnşallah. İnşallah.
Kar-
İki senedir yürütmüş olduğumuz temsilcilik görevinde son düzlüğe girmiş bulunmaktayız. Şimdiye kadar birçok sosyal ve kültürel faaliyete imza attık. Hepsinde katkılar bulunduk. Ama bugün bizim için farklı bir önemde ve değere sahip. İnşallah bugün de yemeğimizi yiyerek bu olayı bitireceğiz, taçlandıracağız. İlerleyen zamanlarda farklı yerlerde görüşmek dileğiyle.
Eyvallah.
Allah'a emanet.
Saygıdeğer misafirlerimiz, yemek ikramımız başlayacaktır. Her birinize afiyet olsun diyoruz. Programımız inşallah yemeğin ardından devam edecektir.
Hocam bütün mezun arkadaşlara da ben hayırlı başarılar diliyorum gelecek hayatlarında. Buradaki kardeşlerim de yine aynı şekilde tebrik ediyorum. Rabbim daha güzel mekanlarda, daha güzel zamanlarda bizleri bir araya getirsin inşallah.
Allah razı
Hocam beş yılın sonunda mükemmel bir yemekle şu an hep beraber bulmuş bulunuyoruz. Gerçekten çok mutluyuz. Hep beraberiz. Şu ortamda bile bulunmamız bize çok yetti. Güzel davet için herkese teşekkür ederiz.
Abi gene yemeği bıraktınız bak ha. Utanmayın, yiyin ya.
Dayı bir video var ya, herkes yiyor. Videoyu çekince geri bırakıyor.
Sayın İl Müftü Vekilim, Sayın Dekanım, saygıdeğer hocalarım, sevgili öğrenci arkadaşlarımız, Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi elli yedinci dönem mezuniyet buluşması ve yemeğine hoş geldiniz, safalar getirdiniz, şerefler verdiniz.
Teşekkür ediyorum efendim. Efendim ben Deniz Fatih Demir. Allah izin verirse program süresince inşallah sizlerle birlikte olacağız. Öncelikle yemekleriniz için afiyet olsun dileklerimizi iletiyoruz tabii ki ve programımızı sözlerin, kelamların en yücesi, Yüce Rabbimizin biz kullarına hitabı olan hayat kitabımızdan okunacak ayeti kerimelerle başlatalım istiyoruz. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Hak'tan Benli hocamızı, kardeşimi sahneye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi son sınıf öğrencisi, aynı zamanda da fakülte öğrenci temsilcisi olarak bu anlamlı gecede sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Aynı şekilde bu organizasyonda emeği geçen herkese ve katılımlarıyla bizleri onurlandıran siz değerli misafirlerimize de hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyorum. Bu güzel gecenin, bu güzel gecenin hepimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
İlhan hocamızı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz Sayın Hocam.
Herkese iyi akşamlar, afiyetler olsun. Kıymetli İl Müftü Yardımcım, kıymetli hocalarım, kıymetli misafirler ve çok sevdiğimiz öğrencilerimiz, bu güzel günde bir araya gelmenin ben şu anda zevkini yaşıyorum. İyi ki böyle bir gece tertip edildi. Emeği geçen arkadaşlara bu konuda ben teşekkür ve tebrik ediyorum. Bir başka husus şu, genellikle biz öğrencilerimizle ya derste, ya sınavda, ya konferans salonunda beraber oluyoruz. Onlarla farklı ortamlarda, farklı vesilelerle bir araya gelme şansını fazla bulamadık. Ama bugün hiç olmazsa bir seferde olsa böyle bir fırsatı bulmuş olduk. Sizi biraz daha böyle doğal bir ortamda e, görmek, e, aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Kendimi şu anda bahtiyar hissediyorum çünkü büyük bir ailenin sahibiyim. Evlatlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım hepsi bir arada. Bu hakikaten bir insan için en büyük bahtiyarlık. Bunu sizlerle hissettiğim için Rabbime şükrediyorum. Tabii bugüne gelmek kolay olmadı.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik. Çok çile çektik.
Sayın Vedat Tekin hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, programımız burada sona ermiştir. Bizlere bu programın hazırlanmasında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, Büyükşehir Belediye'mize, hayır sahiplerimize, İlahiyat Fakültemizin dekanlığına, birbirinden kıymetli hocalarımıza ve siz tabii ki sevgili öğrenci arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak sizlere inşallah iki cihanda da güzel günler göstersin. Öğrenmiş olduğunuz ilimlerle amel edebilmeyi, bir ömür boyu amel edebilmeyi sizlere nasip eylesin ve her biri birbirinden kıymetli, elleri öpülesi saygıdeğer hocalarımızı Allah ömür verdikçe saygıyla, hürmetle, muhabbetle anabilmenizi sizlere nasip eylesin diyoruz efendim. Bana da bu kadar tahammül gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Tamam hocam diyorum ki ihtisasa
Süper oldu hocam.
<laughs> Bak mendille sadece beni çekiyor adam.
Evet, Sayın Hocam'la birlikte son bir mezuniyet akşamında geride bıraktık.
Mendil verdim Kadir hocama, ne vereyim diyorum ya.
Kıymetli hocama mendilimizi hediye ettik inşallah. Ömür boyu saklayacak benim için. Hürmetler sunuyorum hepinize.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.